Değerli izleyicilerimiz Özkan Ocak'la Çarşamba Pazar sohbetindeyiz. Bugün kimlerle karşılaşacağız, kimlerle sohbet edeceğiz bakacağız. Bugün sürpriz e, ata- hemşerilerimiz kimlermiş? Köylü pazarındayız. Biraz köylü pazarında organik ürünlerimiz var. Artık sa- e, savcılıdan olsun, yelekten olsun malzemeler gelmeye başladı ve ürünler gelmeye başladı. Hepsi organik. Buraya gelince size tek bir istirhamım var. Sadece buraya gelince pazarlık atmayın. Yani adamlar zaten zor gücüyle geliyor. Bazıları yani diyor ki gelmekte zoranı yok diye. Herifinden izin alamayanlar bile var. Programımız başlıyor. Neler varmış? Şöyle bak köylü pazarındayız. Teyze ne ördün sen? Ne alıyorsun kız?
Ha, daha yeni geldim her şeyi alacağım.
Elin boş. Ne alacaksın?
Patlıcan, biber, domates.
Salçayı ne yaptı?
Aman şunu çekiyor bu.
Salçayı yaptı kız.
Allah sana ne
Ne demeyeyim ocağım batmasın. Ne olacak seni mi yedik?
Yok öyle demem.
Bakalım. Arkadayım selam gönderek. İzliyor bize.
He bak selam bak bu röportaj yapıyor şimdi bu Kaman
Selam göndermeyecek mi? Bir selam,
Ha yok yok
TV.
bir selam gönder oğluna bir selam gönder
aman dur.
Röportaj yapıyor bak.
kız.
Selam.
He.
Selam söylüyor sana anasından oğluna selam söylüyor.
Uğur gelmiş Ankara'ya da Tolga'ya selam söyle.
Gelmiş mi? Tolga'ya selam söylüyor buradan. Burada tüm kötü köylülere izleyicilerimize selam olsun. Merhabalar. Ben de selam söylüyorum.
Merhaba kurbanım. Nasılsın iyi misin?
Merhaba da gel şöyle gel yolu kapatmayalım biz.
Kapatmayalım yolu pazarımız açık olsun.
Eyvallah. Pazara geldik.
Geldik peynir aldık, yoğurt aldık.
Nasıl düzen nasıl?
Düzen iyi Allah'a çok şükür. Ne iyi diyelim, iyi diyelim iyi olsun ya.
Allah bundan geri koymasın. İyi diyelim iyi olsun.
He.
Nereliyik dayı?
Ben benzerliyim kurbanım.
Benzerlisin.
He.
Soy ismi ne dayı?
Atak.
Atak. Buradan benzerlere de selam olsun. Ayrıca onlar da izliyor.
Aynen hepsine selam olsun benden.
Teyzem hani teyzem nerede? Yalnız.
Dezen kaçtı beni görünce kaçıyor Dezen.
Niye?
Benden alışveriş yapmayı sevmiyor.
Sen pazarlık ne mi diyorsun? Ha yok mu diyorsun?
He, aynen öyle.
Ee, iki kilo al deyince yok bir kilo al diyorsun yanına.
He, aynen yarım kilo yarım kilo al diyorum.
Kısıyor.
Yarım...
Yazdırıyor hemşerim.
E, geçimi mi?
Geçimini yazdırıyor. He.
Ben ölüme hazırlıyorum.
Ya bölüme mi hatırlıyor? Kim gö- giden ne götürmüş?
Vallahi götüren cebinde götürüyor işte.
He. Yok yok kimse bir şey götürmüyor. Buradan var mı çocuklar dışarıda?
Çocuklar hep Ankara'da.
Ankara'da. Buradan mı selam söyle kimler var?
Hepsine çocuklarıma, erkek oğullarıma, kızlarıma herkese selam olsun.
Herkese selam olsun.
He.
Benzere selam olsun. İzleyicilerime selam olsun.
Benzere selam olsun. Sana bir röportaj yaptık hatırlıyor musun? Haydi.
Doğrudur. Vallahi doğrudur ama.
Kurbanda.
Ha onu doğru şimdi hatırladım.
Aynen.
Çok kişiler yapıyoruz.
Kurbanda. He. Hadi şimdi.
Görüşürüz. Hemen he, domates 15 lira diyor burada. Köylü domatesi.
Ne geziyor?
Emmim gel bakalım senden konuşalım. Şu yolu kapatmayak. Gel gel gel. Bugün kötü köylüler günü.
Maraba maraba.
Kötü köylüleri çekmiyordu.
He canıma kurban.
Ne ördün elini öptüm iyisin.
İyi, sağ ol şükür Allah.
Nasıl kötü köyler çekmeyecek kötü köyleri buluyorsun.
He canıma kurban.
Kendin
He,
Ne oluyor?
de kötü köylüsün.
he, damar çekiyor işte. Hep damar çekiyor değil mi?
Damar çek.
Tabii canım damar çeker ya.
He.
Nerede şey çekme ha.
Yok ha konuşak şimdi sen dur bir yere ayrılma sen de konuşak.
Tabii.
Yok ben
Nasıl?
Pazara geldik. Kimden geldin?
Avradına geldim o şurada duruyor. Ben de ekmek aldım gidiyorum onun yanına.
Tek ekmeğe mi geldin pazara?
He, yok canım. Fırından sen al gel de şurada dur dedi ben de tamam.
Sen almışsın ben alamadım. Bunu bölüşsek olur.
Sana bölüş kurban olayım.
He, böyle sıkıntı yok.
He, sen sen ne diyorsun?
Bizim gönlümüz var, kavamız yok.
Nasılsın?
İyi valla. Var mı uşağı selam selam gönderiyor.
Kime sen selam sen Almanya'ya gidiyorsun biz Almanya'da oğlan.
Ee, herkes izliyor buradan.
Tamam selam kurban olayım Orhan'ım sana kurban olayım. He, he kur.
Orhan'a sana kurban olurum diyor.
Geriye gel.
Eyvallah. Vallahi iyi uğraşıyoruz.
Ha canım oğlum.
Kendine çok iyi bak.
Ha canım.
Gel gel Merdeşi konuşmuyor diyorsun. Gel bakalım gel yok.
yok Merdeşelim.
Gel bir de Merdeşeli'yle konuşak.
Yok Merdeşeli kötü köylerle konuşuyor.
Kötü yok kim gelirse benzerli geldi.
Yok.
Merdeşeli geldi. Merhaba. Ne aldın sen şimdi gelince gelmişsin tespihi bırak tespihi ver.
Ben tesbihimle geziyorum.
Bir ver bir ver. Bir ver geri vereceğim. Almışsın pazarda şöyle duruyor. Ne aldın?
Geziyorum.
Hiçbir şey almadı.
Ben almıyorum. O işlere bakmıyorum ben.
Niye? İçişleri Bakanı mı bakıyor?
Evet tabii canım.
Kaç lira veriyorsun diye zaman?
Yerine göre ya. O parayı sorma. Bu iş.
Fazla vereceğim bak. Geçimi azdırma. Beni kendine çatma. Merhabalar. Pazara geldik.
Eksik verdiysem sen mi vereceksin?
Pazarı geziyoruz. Ben yurt dışında kalıyorum da.
Yurt dışı neredesin abi? Gel şöyle yol açmayalım.
Ben Yeşilliyim.
Eksik verdiysen sen mi
Yeşilliyim.
He?
vereceksin pazar?
Yeşilliyim. Yeşilli köyünden. Yeşilli'yi biliyor musun?
Yeşilli köyünden. Bilmiyorum yeni duydum.
E, Yeşilli köyünden.
Kırşehir'e mi bağlı?
E, Toklumen'e giderken Kırşehir'den Toklumen'e giderken Yeşilli koyu var ya.
Ha Tokum ha tamam. Pazara buraya geliyorsunuz.
Yok ben pazar için değil de bir arkadaşı bekliyordum da böyle bir gezeyim dedim yani.
Kalabalık var dedim böyle bir geldim.
Bir gezeyim.
Nerede kalıyoruz abi?
E, ben Almanya'da Stuttgart'ta kalıyorum.
Stuttgart'ta kalıyorum.
E,
Maşallah bayağı Stuttgart'ta bayağı kamanlı var ya. Bayağı Kırşehirli var.
e, tabii oralar kır, kır bölge olduğu için mecbur insanlar o taraflara gitmişler yani.
O tarafa gel.
Evet, çalışmak için evet maddi durum için.
Zamanında oraya gitmişler. İzin ne zaman bitiyor?
İzin 17'sinde bitiyor. iki hafta kadar var yani.
O iyi maşallah çok mu senin ya? İyi, iyi.
Evet.
Tadına bak oraya var ne çalışacaksınız geri.
Evet, tabii oraya varınca başlayacağız.
Şimdi herkes Almancıların durumu iyi diyor. Sabah 4'te kalkıyorlarmış. Bunlar sabah 5'te oto, tıra biniyor, trene biniyor.
Ben dört buçukta kalkıyorum yani sabahlar oldu mu.
Robot şekilde yaşıyorlar. Buraya geldiklerinde de işte biraz yurt dışındaki de şey yapıyor. Buradan yurt dışındaki tüm izleyicilerimize de ayrıca selamlar olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum ayrıca.
Yani şey normal ya yani normal insanlar ayağını yorganına göre uzattı mıydı sorun yok. Geçmişi unuttular yani sakızı 1 milyon liraya alıyorduk onları unuttular. Şimdi azıcık yükselince insanlar şey yapıyor da normal bence yani.
Dünya genelinde var bir sıkıntı.
Evet, tabii her yerde sıkıntı var da biraz biraz da gelirini giderine göre ayarladım mı sorun olmaz yani bence.
Allah A- Allah dirlik düzen versin inşallah herkese cemi cümle.
İnşallah. Oldu.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Oldu hadi görüşürüz.
Şöyle kamera arkamızdayız. Amca gel amca gel. Değerli izleyicilerimiz köylü pazarına geldiğin zaman ben bu diyazamı ne zaman görsem konuşuyoruz. Şimdi yani hep aynı kişileri konuşuyor dese bu konuda haklısınız bu diyazam konusunda. Gördün elini öptü.
İyiyim kuzum sen nasılsın iyi misin?
İyi ama çalışıyor diyor dolaşıyor.
Çalışıyor kuzum biz de çalışıyor.
Maşallah hiç hiç kocamıyorum diyor. Maşallah diyor.
Kocadım kocadım da kuzum da yine de Cenab-ı Allah yüzüme bakıyor kocadım.
İyisin. Dirliğin düzenin iyi. Allah ilaya düşürmesin.
İyi zararımız yok. E, kendimiz yatıyor kendimiz de kalkıyor kazanıp yiyor güzelce.
Allah bundan geri vermesin.
Eşimin de maaşı var. Belediye başkanımıza da Allah razı olsun burayı bizim üstümüze yaptırdı. Kolgesinde yaşıyor.
Ee, güneş görmüyor.
Ne yapıyor? Güneş görmüyor.
Yağmur görmüyor.
Yağmur görmüyor. Ne bileyim ben kuzum ne desem.
Maşallah. Deri yoğurdun kaç lira?
Deri yoğurdu 50 lira.
50 lira.
50 lira.
Yumurtan var, peynirin var. Koy peynirin kaç lira?
Yumurta pendiri 140 kilosu.
Basılmışı. 140 kilosu. Maşallah.
Ee,
Kendin yapıyorsun değil mi diye bunları?
bazı alıyor, bazı satıyor, bazı da kendim yapıyorum.
Kendin de yapıyorsun değil mi?
Kendim de yapıyorum. Koy yumurtası 90 lira.
Sabah kaçta geliyor buraya?
Sabah ben 5'te geliyorum.
Beşte.
Beş, hava karanlığına eşime ısrar ediyorum.
Hava karanlıkken geliyor mu?
Eşim getirmeyi istemiyor ama ben çalışıp da kazanmayı seviyorum.
Olsun. Enişteme buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Eniştene yalvarıyorum beni buraya getiriyor. Ben de burada pazarımı yapıyorum gidiyorum. Az çok ne kazanırsa o kâr.
A- Allah daha çok versin.
He.
Kurban olduğum el ayağa düşürmesin.
Ümmeti Müslümanımıza çok versin, tadını versin.
Bereketin bol olsun. Amin ecmain.
Çoluğuna çocuğuna akıl versin milletin.
Amin amin.
Akıl da herkesin ıcık kendinden olsun. Karıları iyi olsun. Erkeklerimizin karıları iyi olsun. Ha, anlasın, dertten anlasın.
Halden anlayan olsun diyor.
Anlayan olsun. Allah iyilerle karşılaşın oğul.
Hayırlı işler diliyorum. Elinden öpüyorum Diyaza.
Ha, sağ ol, teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak.
Sağ ol oğlum.
Değerli izleyicilerimiz
Hanıma da hep selam ediyorum. Bütün eşime, dostuma selam ediyorum.
eşine dostuna selam ediyor. Teyzem öyle konuştu ki harlı dirlik düzen versin diyor herkesten diyor. Pazarda kalabalık bugün böyle. Bakak bağlım. Şu tarafta biraz kalabalık var. Şöyle fiyat da soracağız ama pazar yeri buraya doğru da açılmış. Önceden bu kadar kalabalığı yoktu. Burada armut var. Bal kaç lira bal?
150, 200,
Değerli izleyicilerimiz bal almak istiyorsanız nereden geliyor teyze balın? Başköy'den. Başköy'den kendi geliyor kendin üretiyorsun değil mi? 150 lira süzme bal.
Petekli 200,
Petekli 200. Onun kilosu kaç lira?
250.
Kilosu 250 mi oluyor? Bu bir kilo gelmiyor mu?
Fazla.
Fazla geliyor. Bunu almak daha mantıklıymış. Değerli izleyicilerimiz köylü pazarında bal satıcılarımız var buraya gelip kendileri üretiyorlar. Ne balı diyorlar buna?
Çiçek balı.
Çiçek balı. Hangi bal daha iyi? Çam balı mı iyi oluyor, çiçek balı mı?
Hayır tabii ki çiçek balı.
Çiçek balı her zaman güzel olur diyor teyzem de burada. Hayırlı işler olsun teyze. Değerli izleyicilerimiz ne ararsanız var. Şöyle dolanıyor. Neler var? Domates var, kelek var. Emmim nerelisin emmi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Savcılar.
Savcılık amanın Antalya'sından geldi. Üretiyorsunuz iyi. Şöyle yanına doğru bir geleyim bağlım ya. Kelek kaç lira?
Çeyrek 30 lira.
Domates?
10 lira.
10 lira. Salçalık mı bunlar?
Saçalık.
Nasıl satış nasıl dayı? Kalabalık da var.
Şükür iyi bir şey iyi.
İyi ama Allah bundan yeri koymasın.
Amin cümleyle.
Amin ecmain inşallah. Var mı çoluk çocuk dışarıda?
Var iki olan var.
Neredeler?
Ankara'da.
Selam gönderek ya bu olanlara.
Selam söyle.
Buradan selam olsun emmimin uşağına.
Selam söyle hadi. Hadi bu selam söyle hadi.
Allah razı olsun. Hayırlı işler olsun.
Hadi hadi güvelen yerim.
Emmi siz ne örüyorsunuz ya? Ne satıyorsunuz? Ne alıyorsunuz? Ne veriyorsunuz?
Kabak var. Çiçek var kabak.
Gül cacığı var.
He.
Çiçek diyordu. Gül cacığı diyor biz.
Kara kabak var.
Kara kabak var.
Süt var.
Süt var. Kendi ürünün dayı bunlar.
Ya.
Kabak kaç lira?
Kilosu 10 lira.
Bu tatlı yapılacak kabak mı?
Yok.
Çekirdeği mi var? Çekirdeğini alacaklar.
He, bu doğranır yemeklik.
Ha yemeklik. Kabak yema diyor ya hani bir hoca gitmiş de hoca kabak yemeğini çok seviyor falan. O kabak bu kabak işte. He, sen nerelisin dayı?
Ben de Çırganlıyım aynı beraberik.
Çağırganlısın. Buradan Çağırganlara da selam olsun. Bayağı e, Kevser'i gördük bugün.
Yani.
Şu ot ne ot dayı?
Ha, Öğren. Reyhan.
Ne işe yarıyor dayı?
Kokula bir tane.
Turşuya her şeye gider.
Oo ne güzel kokuyor maşallah.
Ha.
Kullanıyorlar mı? Kimden mi kendin yetiştiriyorsun?
Evet, turşu. Ha, turşuya. Turşu yaparken bunu başına üstüne kollar.
Üstüne kollar.
Ya. Dolmaya gider, her şeye gider yani.
Yemekte kullanılıyor.
Ha.
Turşu yaparken de kapağın üstüne konuyormuş, tat veriyormuş. Değerli izleyicilerimiz. Bilmeyenler bilsin. Eyvallah, hayırlı işler olsun. Allah'a emanetsiniz inşallah görüşürüz. Selamun aleyküm. Değerli izleyicilerimiz bugün pazar kalabalık maşallah emmim peşin satan gibi oturuyor.
Ne öreyim ağam?
Gördün ha iyisin.
İyiyim hamdolsun.
Ayak ayak bile gitmiyor lan.
Çiftçinin halini sorun. Bizim halimizi sormayın.
Elmayı getirmişsin dayı.
E kaç kuruş kaç baba? 10 kuruş, 10 kuruş. 10 kuruşa veriyor 10 kuruşa.
Kilosu kaç lira? Kilosu kaç?
10 kuruş oldu baba şimdi hayat.
Her şey her şey pahalandı.
He. He abi mazotu düşürün, çiftçiyi kurtarın.
Çiftçiyi kurtarın mı?
Bizi kurtarmayın. Biz zaten kurtulmuştuk kurtulacağımızı. Gidiyor biz. Biz batağa gidiyor.
Nereli?
Çiftçinin halini sorun.
Savcılı mıyız dayı?
Savcılıyım dayı.
Gidiyor dedin ya ondan duydum.
Gidiyor baba gale.
Nasıl iş?
Çiftçinin halini sorun.
Evet mazutta biraz.
6 liralık mazot 40 lira oldu. 5 liralık gübre 30 lira oldu. Tonu.
Allah çiftçimize güç kuvvet versin kurban olduğum Allah.
He, çiftçi olmayınca siz de olmazsınız biz de olmaz.
Kimse olmaz. Üretme olmayınca hiçbir şey olmaz.
Bitti abi.
Allah kurban olduğum yardımcısı olsun inşallah.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Devletimiz de inşallah ilgilenir.
İnşallah baba.
Çiftçilerimizin yanında olur inşallah.
İnşallah. Allah.
Senin işler nasıl?
İşler böyle abi.
Elman kaç lira dayı?
İşçi bulamayak, çoban bulamayak. Çoban bulamayak, işçi bulamayak.
Afganlar şu an Afganlar da kalmadılar.
25 lira, 30 lira.
Güç kuvvet yetmiyor diyor.
Aylı, aylı 30 kayma abi.
Daha sigara hariç.
Var mı? Var mı daha? Kurtulacağımız var mı? Yok. Malımıza bakamaz olduk.
Allah yardımcınız olsun.
İşçilik başını aldı gitti. Cümlemizin babacığım.
Eyvallah. Dayı kendine çok iyi bak.
Allah'a emanet ol.
Dayım biraz doluymuş burada.
Ne zaman yayınlanıyor?
Bugün yayınlayacağım. Değerli izleyicilerimiz burada yine teyzelerim de var. Teyzemin müşterisi var. Bek yanına yanaşamadım.
Beni kaçırmıyor. Hiç kulaklar duymuyor böyle sağ.
Ba 25 diyor Diyaza 25.
Ha, abi öyle anca duydum.
Dördün iyisin inşallah.
Sonra yirmi darmadı. Kapı dolaşıyor.
Buyur anacığım.
Teyzem zengin teyzem.
Ee, teyzem zengin diyor.
Teyzesi.
Ee, teyzem zengin diyor.
Kocasının teyzesi, o da teyzesi.
Ee, sen beni tanımadın hiç.
Teyze.
Yalçın'ın oğluyum ben.
Ne?
Yalçın'ın oğluyum. Yalçın'ın, Yalçın'ın muhtarın.
Ha.
Ziyaret Tepe.
Muhtarım siz
Kötü köylü sizin mahallenin muhtarı.
Ha Yalçın'ım.
He bak oğluyum.
Nesisin?
Sen beni tanımadı.
Allah hayırlı olsun. Komşunun oğlu da bilmiyor oğlum.
He komşuyum onu da bilmiyorum.
Oğlum vallahi kusura bakma benim kulak duymuyor, göz görmüyor, pek tanıyamıyorum.
İyi.
Gelirken soruyorlar da teyze sana şu kadın soruyor diyor, şu soruyor.
Kulak duymayınca ne olacak?
Dedi.
Yaşlılık. Allah el ayağa düşürmesin ceza.
Anca alevle şey gidiyorlar.
Allah el ayağa düşürmesin.
Hey yani kurban, dua edin kurban olayım.
Eyvallah.
Yalçın komşumuz çok iyi, Allah razı olsun.
E, Allah, Allah razı olsun.
Vallahi çok iyi yani.
Eyvallah.
Yalçın evlat.
Aha bir komşum daha geldi. Sen ne yapıyorsun? Ben geziyorum.
Niye şey mi?
Dur bekle senin yanına geliyorum dur. Biraz da zi- ziyaret kendi, kendi mahallemizin avratlarıyla konuşalım.
Telefonda görüyorum da bazen.
He böyle çıkıyor sohbet ediyor.
Kamerayı niye mi alıyorsun?
He kameram burada aldı zaten.
Hani? Ama almaz.
Kameradayız.
<laughs> Almaz.
Ne aldın hani? Araban boş geziyor.
Daha yeni geliyorum. Pahalı her şey. Ne alayım? Bir şey almadan gideceğim herhalde.
Öyle olur mu? Arabayla gelmişsin mecbur. Bu karın doyacak.
Mecbur bir şey olacak herhalde de bilmiyorum.
He.
He.
Karın doymayınca bir şey olur mu?
He, iyisiniz. Demek böyle ke- şeye mi vereceğim?
İyi.
Hangi kanala veriyorum bunu?
Yo ben kendi kaman televizyonum var. Orada yayınlıyorum böyle.
Ha, bazen izliyorum ben seni biliyor musun?
He Allah razı olsun. Çok kişi şey yapıyor böyle ya.
İyi iyi haydi.
Sen ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
Haydi güle güle. İyi şükür.
Görüşürüz. Allah'a emanetsin.
Haydi güle güle.
Görüşürüz. Piyasalar ne ördünüz kızlar kız?
Ne oraya iyi ki abi satamadık işte başbakan böyle diyor işte ortalığı.
Süt, süt, süt mü? Kaç lira?
40 lira.
40 lira.
He.
Değerli izleyicilerimiz burada süt var. Kulcacığı var, biber var, yumurta var. Her şey var burada. Nasıl işler nasıl işler?
Hiç iyi değil.
İdeal mi? Bu hafta mı ideal, geneli mi ideal?
Her hafta böyle işte malın para etmiyor. Ma arpayı neye verdik alamıyor, vermiyor paraları. Ne olacak bu milletin?
Olur bağlı. Nereliyik?
Omar köylü.
Diyeceğim Omar köylü müsün diyeceğim belli zaten. Öyle bakınca bizim nırgımızdan bana diyorlar sen kötü köylüsün. Diyeceğim Omar.
Kötü köylülerden kimlerdensin?
Ben Muhtar Yalçın'ın oğluyum.
Ha, doğru şey var, Yaşargil ne vardı, Halide ne var ya.
Yalçın Ocak. He.
Onlar bizim akraba.
He Yıldızlar.
He.
Doğrudur. Kaçta geldin sabah buraya?
Yedide geldiydik.
Yedide geldin. Bir bu mu kaldı?
He.
Bu da kaldı, bu da gider galiba olmazsa.
Onu da sen al da ben de gideyim.
He bu da ben alayım ben gidek doğru söylüyorum. Kaç lirada?
40 lira verir, 45'e veriyor ya 40.
Tamam 40'a da ben alayım. Madem gideceksin.
He.
Tamam poşet var mı? Şunu poşete koy Onu da biz alak. Sen nerelisin Diyaza? Diyazam kameraya kus. Konuşmuyor hiç. Burada herkesin bir emeği var. Bazılarının annesi hani çocukları kızıyor diye çekim yapmıyor.
Ben sizinle çok tanışmak istedim. Sizi devamlı takip ediyorum.
Allah razı olsun.
İzmit'te yaşıyorum ben.
Allah razı olsun.
Çok merak ettim sizi.
Kamandayız. Allah razı olsun. Memnun oldum amca.
Drone'unuzu görüyorum böyle uçuruyorsunuz falan.
Ee, e, Allah razı İyi vallahi öyle işte insanlarımız daha bu kadar sohbet ediyoruz.
İyisiniz değil mi? İyi. Şükür Allah'ımıza biz de memleketi ziyarete geldik.
Ne alacağım buradan?
Aldık sattık bir şeyler işte kuru diri ya işte bu.
Ee, kuru diri hallettin mi?
E, hallettik hallettik.
İyi.
Mantıyı kestik, ekmeği yaptık, salçayı yaptık.
Salçayı
Salçalı sosluğu yaptık, her şeyi yaptık. Acılısını yaptık, menemenlik yaptık.
melemenliğine kadar İzmit, İzmit'te yiyeceksin.
Her şeyi yaptık. Tabii ya.
Girken de bizi izleyecek tabi o ayrı bir konu.
Çola, tabii ki de, tabii ki de çoluğa çocuğa da şey yapacağız, ikram edeceğiz.
Allah ra- İnşallah.
Keşke sizlere de ikram edebilsek.
Allah razı olsun.
Gelseniz de.
Hiç yolumuz düşerse bir gün neden olmasın. Nasip o.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Eyvallah. Allah'a emanetsin.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Kendine çok iyi bak. Değerli izleyicilerimiz böyle işte hemşerilerimiz gelince de ayrı bir mutluluk katıyor bize. Programımız devam ediyor. Yine konuşacağız. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Kapat. Aleyküm.
Aleykümselam.
Bedava mı veriyorsunuz hemşerim?
Bedava abi.
Kaç liraya veriyorsunuz da?
Sorana parayla, sormayana parasız.
Sormayana gelip alacaksınız. Poşet doldur git.
Ha. Kendin dolduruyorsun, kendin götürüyorsun.
Vermiyor mu diyor. Nasıl işler nasıl dayı?
Çok şükür hamdolsun ya.
Allah bundan geri koymasın inşallah ya.
He.
Şey,
Peynir işimiz bitiyor yavaş yavaş. Biz de bunlara döndük.
evet, G şeftali de getirmişsin. Şeftali kaç lira?
Şeftali 35 lira aşağıda 40 satıyorlar. Ben burada 35'e satıyorum.
35'e veriyorum diyor. Maşallah güzel de, güzel de gözüküyor.
30 liraya, 30 liraya aldım.
Sana hayırlı işler.
Şeftali
Turşuluk burada. Kaç lira dedin turşuluğa?
turşuluk 30 lira.
30 liraymış. Salatalık turşuluk almak isteyenler değerli izleyiciler. Görüşürüz hayırlı işler. Maşallah. Eyvallah. Sen de Allah'a emanetsin inşallah. Dur beni çağırıyorlar dur. Kamerayla gelir. Hemşerim biz kamerasız gelmek. Selamun aleyküm.
Aleykümselam şu yengemi çek.
Ne ördün diye kız?
İyiyim dedim sen ne yaptın?
Ne öreyim bu kimde?
Hastayım lan. Bu da damat.
Damat mı? Hiç yardım vardım etmiyor anca dineliyor orada.
He görüm Görümcem damat sen ne yaptın?
İyi biz daha geziyor dolaşıyor. İşler nasıl?
Aha berbat alsana bunları. Hastayım satamıyorum demiyorum.
Hepsini nasıl ne öreyim billah. At yok avrat.
Avrat yok, aklı yok.
Ya hiçbir şey, hiç,
Böyle geziyor.
Evlenmediyse.
hiçbir şey yok işte bizde.
Evlendiğine gezer.
He.
Böyle gezersen kız bulabilir.
Ne olacak bunun hali?
Nerelisin sen?
Bilmiyorum ki. Kötü köylüyüm.
Kamera çekemiyorsa
Çok kız var da.
Çekiyor.
konuşuyorsun.
Daha çekiyor arkadan.
Yalan.
He. Damat ella bana kız bulacak.
Herhalde kıvranıyor.
Senin. He bana kız bulacak uğraşıyor.
Uğraşıyor ne yaptın?
İyi vallahi.
Havat geliyor şeref. Kalmadı.
Kaç gün? 21 günü kaldı.
Oh hay.
Bir şey kalmadı gözünüz aydın.
Hayırlısı.
Kör mü isteyen topu alma onu söyle.
Ya ne diyeyim size sağlığı iyi olsun yeter.
Can içinde olsun.
Şeyin dediği önünü görsün.
He can içinde olsun.
Aklı da başında olsun yeter.
Aklı başında olsun he. Başka.
Gö- Gözünün önünü görsün yeter.
He.
Yeter.
İnsan evladı olsun. Allah herkesi insan evladına denk getirsin.
Ha?
Kurban olduğum Allah ecma inşallah.
Amin, amin. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Canlı yayına çıkarsan bu konuştuğuna e, kesin evlenirsin.
İyi. Yo ben o kaç kere konuştum.
Oo, bu ne yaptı?
İzleyiciler hiç masumüyor ya.
Baba baba.
<laughs> Hayır alıştık ya.
Bu, bu, buna söylesene bu bulur.
Ya abi ona da söylemiştik diye de. Ben söylememe gerek mi vardı?
Unutmuştum.
He söylememe gerek mi vardı? Kendi kendi biliyor işte. A- Ağıl yok avrat yok ağıl yok diyor.
Ben, ben bak dedim ah, bu dedi ki sunucu geliyor dedi
He kendi diyor işte.
Senden önce kendi söylese.
avrat yok akıl yok geziyor dedim.
He gez yok biz daha ya.
Yanlış anlamayın konuştum.
Yok estağfurullah ne arayacağım ben çalışıyor bizim ekmeğimiz bu da.
Aman başını ağrıtma elin kızını
He.
Kötü köylü müydün?
alıp da git.
He kötü köylüyüm abi.
Ben aldığıma bin pişmanım sakın ha.
Eyvah daim yanında var.
Teyzem, teyzem herif aldığını zaten bir pişmanmış.
Ha, söyle vallahi evlen.
Evlenmiyorum ben de. Ben de evlenmiyorum hemşerim.
Ha.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol.
Evlenmiyorum.
Oğlan beni çekme.
Haydi Allah. Çektik gayrı. Değerli izleyicilerimiz burada. Eşle dostla sohbetimiz oldu. Burada yayınımızın sonuna geldik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Yani programlarımız, yeni programlarımız var, yeni projelerimiz var inşallah. Bunları da hayata geçirmeye çalışıyoruz. Biraz yoğunluğumuz vardı. Düğün sezonundaydık. Ama Kaman Televizyonu beğenilerimiz çok az düşmüş. Rica ediyorum beğenileri artırırsak sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.